Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Yine bir tadım videosu yapacağız. Bakalım ne tadacağız. Dırın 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 dırın.
dın dın dın.
Hindistan cevizli dondurma.
İlk defa buldum. Yani ilk defa buldum derken bu fileye gelen ürünler genelde bizim buradaki fileye gelmiyor. Bugün gittiğimizde bu vardı. Böyle Hindistan cevizi kabuğunda. Hindistan cevizi kabuğu içinde Hindistan cevizi yarım yağlı dondurmaymış. Şöyle içinde 120 gramdan 2 adet var.
Bir tanesini tadalım.
Toplamda 240 gram. Fiyatı da sanırım 259 lira gibi bir şeydi. Şöyle. Önce bir tanesini tadalım. Hadi bakalım. Melis açsın bizim için.
Bence de. Oo.
Hindistan cevizi normalde seviyor musunuz peki?
Evet, tadı sade bir
Evet.
Tadını seviyor musunuz?
şey. Sade bir şey yani.
Dur şuradan açılma yeri var herhalde.
Efendim annem. Hey kuzum benim. Aa, cicileri niye öyle yaptın Adoş?
Bakalım nasıl bir şey. Ya Mes bırak beni çek.
Ben açamıyorum abi.
Beraber açın. Yardım et sen de Melisa Barlas. Bir tanesini yiyelim olur mu önce?
Açtım açtım.
Hani ilk bir tanesini alalım.
Evet, ilk bir tanesini alalım.
Beğenirsek diğerini yeriz.
Ver bakalım. Onu buraya ver anneciğim. Melo. Şöyle iki tane çıkıyor içinden işte.
Bunu da ben.
Tanesi 140 grammış.
Ben.
Toplamda 240 gram. Gerçek Hindistan cevizi kabuğunda.
240 mı? 280 gram.
Toplamda tanesi 120 gram. İki tanesi 240 gram işte. Bir tanesini açıyoruz.
120.
Sonra beğenirsek bunu da açar mıyız?
Bitirirseniz açarsınız ama bu fazla gelir ikisi zaten.
Ben açtım.
Tamam, açtın mı? Ay ben de merak ettim. Ver bakayım Barlas bir. Şöyle şey, görüntüsü güzel ama.
Görüntüsü gerçekten güzel.
Bir koklayacağım.
Hindistan cevizi kokuyor.
Çok burnumun dibine sokarsam koku geliyor da.
Bakayım.
Hindistan cevizi kokuyor. Çok güzel.
Hadi tadın bakalım.
İlk sen al abi.
Anneciğim dondurma işi sert herhalde ha?
Hı.
Sen.
Tadını anlamadım.
Şöyle şu tepsinin üstüne koysaydınız bir tane daha al, tadını anlamadıysan. Poşeti ver anneciğim. Ver poşeti.
Rafadan Tayfa hayır tadını alamadım. <laughs>
Bence çok güzel.
Güzel mi? <laughs> Çeviriyor dondurmayı. Bana da versenize bir kaşık.
Dur şuradan vereyim.
Ama çok soğuk.
Aa, Ada. Ada. Ne yiyorlar? Ne yiyorlar? Melis'in kaşığıyla ben de bakayım tadına.
Abla, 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 ada, ada, bebe
Hı. Melis.
Oha!
ada.
Ada bay bay. Adaya da bay bay.
Hayır, yok öyle bir şey.
Ada, ay Melis hayır.
Pislik yapma.
Ada,
Ama bir şey diyeceğim, güzel, ben de beğendim.
Arba, ada, ada, ada.
Ada bay bay, adaya da verin.
Bakalım, dur bakalım.
Ada bay bay.
Adaya sen ver. Ben anneme verdim, sen de adaya ver.
Ver de kızım. Abi ver de.
Abi.
Aç ağzını.
Ver abisi ver.
Bu da çok güzel bir desenliymiş.
Ay. Hadi bak tadına. No.
Beğendin mi? Güzel mi?
Ada. Ada.
Ada yedi mi?
Ada ada.
Ada da yesin.
Abla.
Abla da yesin.
Anne.
Nasıl Barlas, aldın mı tadını?
Hı hı.
Nasıl?
Çok güzel.
Puanlayalım. 10 üzerinden.
9.
Melis sen kaç verdin?
10.
Vay, tam puan aldı. Ben bir kaşık daha alacağım. Tadını iyice anlayayım ama şu Hindistan cevizi kısmından iyi koy bakalım şöyle bir.
Ben 9 verdim.
Böyle. Ay alamadım. Çok sert.
Ben çok da güzel alıyorum arkadaşlar.
Şu Hindistan cevizi olmayan kısmından almak istiyorum da.
Kanını.
Anne her tarafında Hindistan cevizi var.
Tadını. Ay içinde yok ya.
Var.
Kan istiyorum.
Dökülüyor içine.
Hadi. Ada.
Ben de beğendim.
Aku sana
Oo, Melis ne yaptın ya?
Evet, ben de 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ben 9 verdim, Melis de 10 verdi.
Güzel. Sevdim yani.
Babama da denetelim mi?
Alınabilir. Alınır. Baban da dener sonrasında.
Baba. Annem en alt, abim annemden bir yüksek, ben de en yükseğim.
Hey Allah ya Rabbim ya Resulallah.
Evet.
Aa, ne yapıyorlar kızım ya? Evet
Ben yiyeceğim.
Bu videonun da sonuna geldik.
arkadaşlar, bir tadım videosunun daha sonuna geldik. Gerçekten güzel ve lezzetli bir dondurma.
Bence de.
Evet, bence çok lezzetliydi.
Bulursanız alın. Görüntü olarak da çok hoş bence. Böyle Hindistan cevizi
Yani.
Böyle.
kabuğunda. Çok orijinal bir dondurma.
Bence anne şey Hindistan cevizi olduğu için böyle yapmışlar.
Bence kesinlikle alıp bunu deneyin yani. Çok güzel. Koydum annem, hadi ye bakalım. Evet. Umarız bir sonraki videoyu da yakın zamanda çekebiliriz.
Onları çekeriz.
Çünkü çok fazla video aralarımız var bizim.
Evet.
Okullardan dolayı vesaire. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın ve
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.